Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda pazarlama, satış, dağıtım yönetimi altındaki kampanyalar içerisinde yer alan finansal kampanya tanımları nedir? Nasıl kullanılır Proticaret altyapısında? Bununla alakalı bir eğitim videosu çekeceğiz. Bu alana nereden geliyoruz? Pazarlama, satış, dağıtım yönetim bölümünün altındaki kampanyalar kısmını açıyoruz ve finansal kampanyaları buradan seçiyoruz. Sistemimizde kayıtlı kampanyalar varsa burada listeleniyor. Yeni bir kampanya ekleyeceksek de yine yeni ekle bölümünden ekleyebiliyoruz. Bir tane kampanya eklenmiş ama pasif durumda şu anda. Bunu aktif edelim. Başlangıç tarihi burada, bitiş tarihi burada ve ödeme tanımları da burada. Hemen geçelim ve bunu aktif edelim. Ama herhangi bir ürüne bağlamayalım. Önce bu kampanya tanımının detayında ne var bunlara bakalım. Bakın Finansbank kampanyasını aldım. Bu Finansbank kampanyasının içinde ekstra bankalarla yapmış olduğum 24 ay ve 36 ay vadeli bir anlaşma yaptım. Çünkü internet üzerinde çok yüklü miktarlarda satış yapabilen firmalar, örneğin mobilya firma ve mağaza firmaları, bunlar genellikle taksitlendiriyor ve bu tür kampanyalar yaparak müşterilerine 36 ay, 24 ay taksitler yapabiliyorlar anlaşmalar gereği. Peki bunu kapatalım. Şimdi gidelim ilk önce müşteriye bir tane satış yapalım. Bakın şu ürünü satalım. Normal şartlarda bu ürün hiçbir şeye bağlı değil. Sadece bizim sistemde tanımlamış olduğumuz ödemedeki sanal postların taksitler gününü göreceğiz şu anda. Sepet ekle diyelim. Devam edelim. Kredi kartı alacağımızı düşünelim. 5269. Bakın aşağıda benim finans banka, yani şuradaki ödeme tanımları altındaki, bakın ödeme tanımlarınızda tanımlanmış olan 2, 3, 6 ve 9 taksitli olan alanı getirdi gördüğünüz gibi. Çünkü bu bir standart zaten. Yani siz hiçbir şey yapmazsanız ve finansal kampanyayı kullanmazsanız sanal postlara tanımlamış olduğunuz taksitleri bu şekilde gelirsiniz, görürsünüz. 2 taksit, 3 taksit, 6 taksit ve 9 taksit görünüyor. Bunu kredi karttan gördük. Kredi kartla sipariş vermeyeceğiz şimdi ama önce havaleyle verip bu siparişi bitirelim. Önce aradaki farkları anlatmaya çalışıyorum çünkü siparişi ver dedik ve bitirdik. Şimdi ana sayfamıza dönelim. Buradan da gidelim. Önce şu ürünü bir bulalım. Yine aynı ürüne, çünkü kampanya yapacağız bu sefer, finansal kampanya. Kampanya yapacağımız ürün buydu. Bunun kodunu alıyorum. Ürün listesine geliyorum. Ürün listesinden kodu yazıp buluyorum. Bakın burada çanta 001. Detayına girdiğim zaman bakın burada ödeme şekli var. Bu ödeme şekli kısmına bizim finansal kampanyaları yapmış olduğumuz listeyi doluyor. Diyorum ki ben bu ürünü Finansbank antlaşmasıyla satacağım. Kaydediyorum.
Tekrar geldim ürünü. Bakın ürünü sepete ekliyorum. Sepete git diyorum. Alışverişimi tamamla diyorum. Kart bilgilerimi yazıyorum. Finansbank olduğu için mecbur Finansbank kredi kart bilgilerini yazmak durumundasınız. Bakın logosu da geldi zaten burada. Dikkat ederseniz bu sefer öncelik olarak 24 ve 36 ay getirdi gördüğünüz gibi. Yani bir ürün kartının detayında, şurada yapalım. Bakın bir ürün kartının detayında ödeme şekli belirlenmişse önce sistem bu ödeme şekline göre olan taksitleri getirir. Eğer belirlenmemişse o durumda da ödeme tanımları içerisinde buna bağlanmış olan, sisteme bağlanmış olan sanal POS ödeme tanımlarını getirir. Yani Proticaret altyapısı üzerinden eğer siz ürün bazlı kampanyaları yapmak istiyorsanız, ürüne bağlı uzun vadeli kampanyalar yapmak istiyorsanız böyle bir durumda finansal kampanyaları çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.